Havaların ısınması ile birlikte çeşitli türlerdeki yılanlar da arazide kendini göstermeye başladı. Yılanlar türlerine göre farklılık gösterse de genellikle bu dönemlerde üremek için eş bulma çabasına giriyor. Erkek ve dişi yılanın birbirine sarılarak kur yapmaları ya da iki erkek yılanın tek dişi için rekabet etmesi dans gibi görülse de çiftleşmenin en farklı ritüellerinden biri olduğu biliniyor. Bu ritüel Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Dilek Mahallesi'nde cep telefonuyla kayda alındı. Mahallede bulunan kayısı bahçesinde çalışan İdris Demirhan birbirine sarılı iki yılan gördü. Yılanların birbirlerine sarılıp dans ettiğini gözlemleyen bahçe sahibi o anları cep telefonuyla kayda alırken yaklaşık 2 metre uzunluğundaki iki yılan bir süre dans ettikten sonra gözden kayboldu.